Şimdi de ekranlarınıza Şerafettin ve Saadet Barut çiftini getireceğiz değerli izleyenler. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde 3 yıl önce trafik kazası geçirerek yatağa mahkum olan Şerafettin Barut'a eşi Saadet Barut tüm zorluklara rağmen gözü gibi bakıyor sevgili seyirciler. Şerafettin Barut eşi Saadet Barut sayesinde hayata tutunuyor. Aslında asil kadın işte budur dedirten görüntüleri izliyoruz.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde 3 yıl önce trafik kazası geçirerek yatağa mahkum olan Şerafettin Barut'un eşi Saadet Barut, tüm zorluklara rağmen gözü gibi bakıyor.
Senedir eşim kaza yapmış. Ben bakıyorum. Elleri hiç çalışmıyor. Ben bakıyorum. Gözüm gibi bakıyorum. Kalbin niyetine bulunmasa eşim ameliyat olamaz.
İlçe merkezine 15 kilometre uzaklıkta bulunan Kamışlı köyünde yaşayan Sekeli hastası Şerafettin Barut, 3 yıl önce geçirdiği kaza sonucu koltuk değneğine mahkum oldu.
Daha önce de engelliydim ama 3 sene önce ben kaza geçirdim. Kazadan sonra ayağım kesmesi lazım. 3 çocuğum var. Onlar da hem ben onlara bakıp da hem onlar da bana bakıp da biz üzülüyoruz. Yani ameliyat olmam lazım. 40.000 TL bulursam, ameliyat olursam, protez taktıktan sonra ben de normal bir insan gibi yürüyebilirim.
3 yıl boyunca koltuk değneği sayesinde ayakta duran Şerafettin Barut, eşi Saadet Barut sayesinde hayata tutundu.
Eşim bana bakıyor da ama ona da ben üzülüyorum. Yani bu kadar iş içerisinde bu kadar çocukların okula gidip evin işlerini arasında ben de zaten ona engel olduğum için ben üzülüyorum. Sağ olsun devlet bize her ay 840 TL maaş ödüyor. Ama bu devirde hiçbir şey yetinemiyoruz. Ay başı getiremiyoruz.
Sevgili seyirciler, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü illa şart değil tabii ki. Genel anlamda kadınlarla ilgili söylenecek çok sözler var. Herkes işte kadın ifadesi, bayan ifadesi, hanım ifadesi, hanımefendi ifadesi, herkes kendine göre farklı jargonlar geliştirebiliyor. Ya da bu jargonlar zaman zaman fikirsel alanlara da yansıtılabiliyor. Aslında kadın erkekten ziyade insan olabilmek, yani kadın da erkek de doğru, dürüst insan olabilse Böylesi günlere hiç ihtiyaç kalmayacak. Yani temel hedef insan olabilmeli. Tabii şimdi bazı konuşmacılar söylüyor işte Kadınlar Günü birçok konuya muhtaç aslında. Kadınlar Günü'nü kutlarken aklınıza çok şeyler geldi. Gerçek. Bugün HDP eş Genel Başkanı Pervin Buldan hanımefendi Van'daydı. Ben ekranları karşısındaki izleyicilere hemen aktarmak istiyorum. Pervin Hanım'ın Van'da olduğunu bir gazeteci olarak bilmiyordum. Haber bizi basın açıklamasına da davet etmedikleri için HDP'yi maalesef haber yapamadık. Ben burada HDP ve diğer bütün partiler Van'daki bütün açıklamalarına bütün basını davet etmelerini, basın arasında bir ayrışma, bir ayrım gözetmemeleri gerektiğini hatırlatıyorum. Yani her türlü imkan var. Eskisi gibi işte kamera şu bu olmasa da herkes cep telefonuyla herkes her türlü ayrıntıyı çekebiliyor, haber olabiliyor. Bu bağlamda bütün siyasi partilerden rica ediyoruz. Bugün Pervin Buldan, HDP eş genel başkanı Pervin Buldan'ın açıklamaları önemliydi. O da dünyanın barışa ihtiyacı olduğunu söylüyordu. Özellikle bu ekonomik süreçte kadınların zor şartlarda yaşadığını, ekonomik bağımsızlığını ve özgürlüğünü sağlayamayan kadınların köle olabileceğini ifade eder nitelikte açıklamalar yaptı. Özellikle Ukrayna-Rusya savaşına da dikkat çeken Buldan'ın dünyanın barıştan başka çaresinin olmadığını dile getirdi. Ve ben Pervin Hanım'ın açıklamalarını böyle mealen sizlerle paylaşmak istedim. Kendilerinden, bütün siyasi partilerden görüntülü haberler konusunda dikkatli olmalarını, karşılıklı nezaket içinde birbirimizi anlamamız gerektiğini hatırlatmak istiyorum.